Hepinize çocuksu günler diliyorum. Bugün sizlerden bana en çok gelen bir soruya bu video ile cevap vermek istiyorum. Grip aşıları ve pnömokok aşıları. Özellikle bu pandemi döneminde insanların aşıya olan ilgileri ve bilinci arttı. Eskiden hep biz aşıları önerirdik zaten ama aşı karşıtları bir grup insan vardı biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum ama o, o kişilerin de bütün çocukları aşılıydı. Size aşı karşıtlığını savunan herkesin çocuklarının aşılı olduğunun altını çizip yanına yıldızlar koyuyorum. Bunu sakın kaçırmayın. Evet, grip aşısına gelelim. Biz her yıl çocuk hekimleri olarak altı ayın üzerindeki risk grubu olan bütün çocuklara zaten aşı öneriyorduk. Dünya Sağlık Örgütü de, Amerikan Pediatri Akademisi de, Türkiye'deki enfeksiyon, çocuk enfeksiyon dernekleri de aynı uyarıda bulunuyordu. Bu yıl neden bu kadar gündeme geldi? Çünkü koronavirüsün ikinci pikinin yaşanacağı dönem aslında normalde grip aşısının her zamanki sezonuna denk geliyor. Bu durumda da çocuğunuz ateşlendiğinde acaba grip mi oldu yoksa Covid mi şüphesini taşıdığımız için her zaman eğer aşılarsanız çocuğunuzu grip aşısıyla bu durumda en azından grip enfeksiyonunu geçirmesini engellemiş olacaksınız. Birinci önerimiz bu yüzden. İkinci önerimiz de e, grip dediğimiz influenza hastalığı bağışıklık sistemini yoran bir enfeksiyondur. Normalde Covid olmadığı dönemlerde de birçok hastamızda influenza ile başlayan arkasından zatürreler, kulak iltihapları, bronşitleri çok sık görürdük ve zatürre sonrası bağışıklık düştüğü için hastane yatışları daha fazla olurdu. Bu dönemde bağışıklık sistemimizi güçlendirmek, olası bir koronavirüs enfeksiyonuna karşı çocuklarımızı yüksek tutmamız gerekirken bir grip enfeksiyonuyla, bir influenza enfeksiyonuyla çocukların bağışıklığının düşmesi koronavirüse yatkınlığı ve gelen enfeksiyona karşı vücudun kendini savunmasını düşüreceği için aşıyla da önlenebildiği için mutlaka grip aşısını bu dönem öneriyorum. Kimler risk grubu içinde? E, kreşe giden çocuklar, erken yaşta kreşe giden çocuklar, e, alerjisi, astımı olan, nörolojik hastalığı olan, kronik e, akciğer enfeksiyonu geçiren hastalar, evde e, kemoterapi alan, e, büyüklerin yanında duran çocuklar da evdeki kişilere grip bulaştırması açısından riskliler. E, astımı, alerjileri olan çocuklar riskliler. Aslında grip aşısını tüm çocuklara altı ayın üzerinde öneriyoruz. Nasıl öneriyoruz? dokuz yaşına kadar eğer bebeğiniz ya da çocuğunuz ilk defa grip aşısı olacaksa bir ay arayla iki doz yapıyoruz. Eskiden yarım doz yapıyorduk ama şimdi aşının içeriği değiştiği için tam doz veriyoruz.
dokuz yaşından önce iki doz bir ay arayla ilk aşı yapıldığında, ama daha önce çocuğunuz grip aşısı olduysa tek doz grip aşısı yapmanız her yaş grubu için yaptırmanız e, öneriliyor. E, pnömokok zatürre aşılarına gelirsek zaten benim küçük bebeklerim ve çocuklarım iki, dört, altıncı aylarda e, ve e, on üçüncü, on ikinci ayda pnömokok aşısını zaten yıllardır e, kullanıyor. Vuruyoruz onlara. Sağlık Bakanlığı aşı programında da var. Hatta üçüncü dozunu, yani altıncı aydaki dozu son bir yıldır kaldırdık. Ona bile gerek kalmadı. Pnömokok aşısı sayesinde de pnömokok enfeksiyonlarını çok azalttık. O yüzden çocuklarınıza ekstradan bir pnömokok aşısı yapmanıza gerek yok. Bu on üç valanlı aşı için. Diğer aşı için de eğer ekstra doktorunuz tavsiye ederse, yani sizin e, kronik akciğerle ilgili bir sıkıntınız varsa, sık tekrarlayan zatürresi olan bir çocuksa o aşıyı da yapabilirsiniz. Ama öncelik grip aşılarında eğer temin edebilirseniz çocuklarınızı bu yıl grip aşısı kullanarak bağışıklık sistemini yükseltebilir, olası Covid enfeksiyonundan bir miktar koruyabilirsiniz. Bir yandan da şunu söyleyeyim, grip aşısı koronavirüsten korumuyor. Grip aşısı bağışıklığı, e, grip geçirmeyi önlüyor. Grip geçirince bağışıklık düşüyor. Bağışıklık düşünce koronavirüse yakalanma riskimiz artıyor. Tamamen bunu söylemek istiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Hepinizi çok seviyorum. Daha sağlıklı günlerde, Covid'i hiç konuşmayacağımız günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.